Olmaz ama efendim. Hiçbir şey yemeden. Hatırım için şu sütü bitirin hiç olmazsa.
Duydunuz mu anneciğim? Hatırım için diyor damadınız.
İştahım yok evladım, zorlamayın.
Vallahi darılırım. Allah aşkına bakın ant verdim.
Hadi anneciğim, bir yudum da hadi hop.
Aa, şöyle afiyet şeker olsun. Canım canım kuş gibi maşallah. Küçücük de ağzı var.
Bitti mi evladım?
Bitti anneciğim, bitti.
Oh kıyamam ona. Allah mekanını cennet etsin. Melek melek.
Hmm. Bakın kızımız Tontoş bile evdeki huzuru anlıyor Sabri Bey.
Anlamaz mı? Yavrum benim. O da bu ailenin bir ferdi.
Hmm. Hep böyle olalım işte efendim.
Hep böyle olacağız inşallah efendim. Bizim telefonda bir arıza mı var acaba? Emlakçı dokuza kadar ararım dedi, hala aramadı.
Benim de kulağım hep orada.
Allah Allah, çalışıyor. Efendim, bugün akşama kadar hayırlı bir haber alırız da inşallah.
Ay inşallah.
Biraz pazarlık edebilsek iyi olacak efendim.
Edelim efendim.
Ederiz de efendim. Sevgili kayınvalidem satıştan önce şu umumi vekaletnameyi bana verse.
Görüyor musun Rüknettin? Damadım beni kuş sütüyle besliyor.
Ah efendim, beslenmez mi böyle melek ruhlu bir insan? Fedakarlık örneği, fedakarlık örneği.
Sedat Beyler açılış kokteyli mi yapıyorlarmış bu akşam efendim?
Öyleymiş efendim. Nereden bulmuş o sahtekar o kadar parayı? Bakanları bile davet etmiş. Tuvaletler, smokinler.
Ne var efendim? Biz de Lamartin'deki ev satılınca diktiririz.
Allah bize o günleri göstersin de efendim. Smokin de diktiririz, kokteyl de veririz.
Maşallah iyi buldum teyzeyi.
Sayenizde efendim, sayenizde. Ara sıra yine şuur gidip geliyor ama... Haklısınız bugünlerde maşallah. Yalnız biraz iştahsız Türkan Hanım. O kadar zorluyoruz maalesef çok az.
Aa, olmaz, yemen lazım teyzeciğim.
Söylüyoruz ama efendim, iştahı açılsın diye her akşam pembe şarap alıyorum. Seviyor yemekten önce.
Buyurun efendim.
Hah, getirdiniz mi?
Bana da mı? Ben almasam.
Olur mu efendim? Bir şey ikram etmeden dünyada bırakmam.
Tabii.
Gülsüm bekliyor da Halil Efendi'yi kontrole gideceğiz.
Gidersiniz efendim. Ölmedi ya ne oluyor, beklesin biraz.
Vallahi darılırım.
Eh hadi içelim.
Afiyet şeker olsun efendim. Vallahi sizin hakkınızı ödeyemeyiz.
Aman efendim, ne yaptım ki?
Efendim, bizim de bir ev satış işimiz var bugünlerde.
Öyleymiş, hayırlı olsun, Gül söyledi.
Aman onların da ağızlarında bakla ıslanmıyor karı koca.
Neyse efendim, şimdi şerefinize, sıhhatinize, afiyetinize.
Sizin de efendim.
Afiyet olsun. Hadi anneciğim.
Sağlığınız evladım. Ne severim şu pembe şarabı. Rahmetli her akşam açardı bir tane.
Ben de açacağım bundan sonra efendim. Rahmetlinin şerefine.
Aa.
Ha, emlakçı olabilir Ayla Hanım. Emlakçıdan haber bekliyoruz da efendim.
Hadi hayırlısı.
Alo? Efendim? Aa, terbiyesiz. Allah kahretsin.
Ne diyor efendim?
Orada sermayelerden kimler var diyor efendim.
Tövbe.